Challenger modda şey varsa başlarım ya Challenger moda. Ben şu iç
Ya orada şimdilik para biriktirebilirsin ama ileride gelebilir yani. Ben konuştum adminlerle, şu anlık yok ama dedi. Hani yol çizelgemiz hani bir senelik tabii onlar şey yapmıyordur yani mesela. Vardır herkesin bir planı. Onlar da mesela planımızda var ama planımızda var ama tarihi belli değil dedi bana.
Yarın sponsor var.
Ben de eyvallah dedim hacı.
Kanka seviye alakalı biraz. Oyunun popülaritesi ya da belli o döneme ait.
Evet, evet. O siteye mesela çok fazla girilse onlar da okey diyecek.
Aynen.
Tamam diyecek hani burada Türklerden emin ol Türklerden emin ol bir tek ben o kadar fazla biriktirmişimdir.
Yani yatırım amaçlı yapıyor zaten onlar da. Adam ne oynanıyorsa onu yapıyor. Sen ne kadar kaçtın?
Evet. Olanlar oluyor. Çok fazla değil la. O kadar da değil yani. Kimse al alamayacağız diye oynamıyorlar yani, anladın mı?
Kaç? Anladım.
Red Dot'ım yok benim ya.
Allah bende de yok kral. <sighs>
Sen bana altı vereceydin de.
Kanka gel. Aha altı.
Dört var orada. Ah holo var şurada. Kulübenin üstünde.
Alırım kanka.
Altı isteyen var mı başka?
Ya ben yok mu ya?
Altı isteyen var mı başka?
Susturucu var. İsteyen var mı susturucu abi?
Yok hocam.
altı x mi var kanka orada?
Ha bende.
Tamam. Alan yoksa alırım.
Ha, e, aldım aldım ben getirdim zaten. Alt gelirsin buraya.
Şuralarda fight var.
Aa şurada red dot var Aytu. Şu kulübenin üstünde.
Alayım abi.
Has.
Çocuk uyanacak benim ya.
Hı.
Vallahi bir uyanırsa sıkıntı.
Evet. O yattı yat uykusu açıyor. Allah yardımcın olsun. Bu devirde ebeveyn olmak harbi zor ya.
Zor ki ne zor.
Senin yaş kaç bu arada?
otuz iki benim yaşım.
Benim maşallah.
Akrepmiş ya.
Nerede yaşıyorsun abi?
Nasıl?
Nerede yaşıyorsun?
Tokat, İstanbul, Samsun.
Bak.
Değişiyor.
Kırıcı mısın abi?
<laughs>
Hmm.
Amına koyayım, soruya bak, tırcı musun abi? <laughs> Nakliyeciyim kanka.
Hayda.
Ben de tır benim de aklıma o geldi ya. Tırcı. Ben şey diyecektim amına koyayım. Neydi o? Neydi lan unuttum ya. Dağıtıcı. Kargo var ya.
Ya benim iş gereği ya.
Kargo var ya, kargo diyecektim ben de.
Hocam burada
Esnafım.
her şey her yerde yapılır da bu şimdi. Nereye gitsek?
Kanka bence daha diye
Erken çıkmaya gerek yok da. Olur, yukarıdan aşağı doğru ineriz o zaman.
yukarıdan sen ya.
Direkt oraya girmeyelim ama sol buradan doğru aşağı ineriz.
Ha? Tamam öyle de olur. Drop alırız hatta. Drop var mı? Drop attı. Nereye attı? Drop kovalayalım ya. Drop atmış mı kanka uçak? Sola doğru.
Allah Aytuğ Reis'i bu sefer yalnız bırakmayalım bak. R3yber az önce senin yüzünden öldü adam.
Aynen bu, bu sefer ben öleyim Arthur Reis ölmesin ya.
Ölmeyin ya. Ben ölürüm, sıkıntı yok. Alıştım amına koyayım ölmeye.
<laughs>
<laughs> Ama söylemese var bak. Allah benim araba gitti abi. Allah ekber.
Gel gel gelin buradan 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 buradan. Aytuğ Reis.
Abi benim araba gitti.
Gel direkt buraya vuralım.
Abi benim araba gitti. Beni alsanıza.
Yan yan sürün kanka.
Hadi oğlum. Aslanım araba. Helal lan. El bombası hayat kurtarır. Boşuna demiyorlar.
Altımız dolu. Hangar dolu. Gözümüz aydın.
Tamam sayın. Aman oğlum arabası.
Ha sen niye gelemedin hala buraya?
Kanka araba takla attı. Sonra şey yaptım. Arabaya bomba attım kanka. Düzelttim.
altı x var burada bir tane daha.
Alayım.
Getir lan benim onu alma onu alma.
Balkonda.
Benimkini al benimkini al benimkini.
Ha ben bunu alayım. Beğenmezsem sendekini alacağım.
<laughs>
Bak burada artı yedi Medusa var. Attım buraya. Bir A R ucu var mı be?
Kanka abi komp yok mu be oyun? Motor görmedi. O da eksi bir.
Araç. Arkamızda bizim geldiğimiz yoldan.
Okey. Hemen döndüm.
Yok geliyor.
Geliyor mu hala? Ne yapıyor?
Aynen aynen geliyor.
Gidiyor mu?
Geliyor.
Burada.
Hocam net vuracağınız zaman vurun. Asiste salalım.
Asit gelmedi ama ya.
Vallahi vermedi. Niye vermedi?
Ben de vurdum.
Ben bir extended alırım hocam ondan.
Komp var.
Hayır.
Lan kimdi? Alayım mı? Kim soruyor? Ha burada.
Ben bir şey almadım ya.
Hocam araçları alalım.
Şu adam.
Öne doğru oynayalım.
Tamam ben şu şeyi alayım. Altımız doluydu. Bizi bilirler. Haberiniz olsun Mark.
Şu üçe doğru geçelim. üçe.
Aynen söyleyelim ya şu an.
üçün oralar falan böyle iyi. R3yber hadi de. Çok geç kaldım. Gel sen Espor'a bırakayım. Hatta şuna kafa atalım. Oradan şu ikisini tutalım böyle. Onu şu anda yapan vardır ama dikkatli olun. Hep birlikte gidelim. Orayı alalım.
Şey yapalım mı? Şey yap ya.
Gelin gelin.
Ulan R3yber.
Ben Z'ledim. Siz direkt girin. Üstü boş. Smoke'da şey e, drop'u alıyorlar.
Var mı açın?
Bekliyorum çıkmalarını da.
Eve sısak mı?
Ev dolu mu? Şu ev.
Şu çukurda adam var, gidiyor arabayla. Ya da arabayı salmış mı?
Orası mı diyorsun?
Ben, ben tependen sıkıyorum.
Ha.
Ona üç deyince hep birlikte vuralım.
otuza
Göremiyorum şu an.
Durduğu anda
Adam açıkta bak bak koşuyor yolda.
Kosta evlere koşuyorlar evlere.
Aynen.
Birisi eve girdi tek katlıya.
Bizi gördü.
Gördü bize.
Ulan seni vurmam lazım ya. Ağaca mı geçti o? Lastik alsana.
Önümüzdeki ev alıyor.
Sınavı
Oy.
çok güzel vurur.
Ben tutuyorum.
Lan. Smoke'lar sağ.
Sağ, sağ taraf şeydekiler. Hangardakiler.
Şuraya girdim de çözüyorum. Gel gel benim burası ses var.
Hadi smoke işi beni naklıyor mu amına koyayım?
Hayır.
Ee, Ayturi sen de bizim Johnny'nin yanına geçsene.
Geçeceğim kral.
Ee, biz de birlikte seninle üçe geçmemiz lazım.
Nereden vurdu lan?
Ay şarap. Aşağı o çocuklardan vurdu ya.
Olsa. Ananı satayım. Ebesinin nikahı amına koyayım. Ne oluyor lan?
Yasnaya için muhtemelen sıkıyor da. Bizim üstümüz de var.
Aynen.
Beyler oradan siz şu üçü görebiliyorsunuz. Baksanıza bir.
Şu söylüyorum.
Arkaya geçeyim kanka ben dur.
Bak.
Kaçı? Üç mü?
Tamam üçe ben geçiyorum. Yo, tamam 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 gördüm gördüm. Baktım infosunu aldım.
Bak.
üçe ben geçeceğim. R3yber sen burada tek kalacaksın.
Tamam.
Dikkatli ol da.
Helal lan sana çocuk.
Ya da oraya
Arkamız gelecek arkamız.
oraya şimdi gerek yok. Ben şöyle bir şey yapayım.
Aldı lastiğimizi.
Benim buralarda da adam varmış.
Adam oldum duvara sıkıyor lan.
Ya pik atın diyor. Size eksilteyim diyor. Onlara uğraşmayın. Naklasak bile çekemeyiz kendini. George burada. Pollyanna hala Pollyanna'nın çıkışı. Smoke yolu atmışsa bak. Karakol var ya iki yüz yirmi. Line'ım. Markıma baksanıza markıma.
Hangi? Mavi mi?
Sanki oralardan oralardan bir şey yapamayız.
Markımı.
Biz bizim etrafımızı temizleyelim. Onlar zaten her türlü çıkacak.
Bir orada fight oluyor da. Gaz içi. Nak bulursak çalmayı deneyelim diyecektim.
Nereden vuruyor ya?
Salak bu çocuk ya. Evden vuruyor kanka aşağıda. Araba geliyor.
Araba.
D L'de altımızda sanki.
Şeyde. Şeylerde evlerde. Sarı ev var ya.
üçe z'lemedim abi.
Bak. Şurada var.
Aynen aynen. Üçte üçte.
üçe z'ledi adam ya.
P S atabiliyor ya Rabbi.
Bak R3yber buraya çıkıp buradan üstten sıkabiliyorsun. Gördün mü beni?
Görüyor musun? Sağımız var ya. Birisi bana şunu ne bilmiyor.
Tam buradan sağına göstermiyorsun işte. Sen oradan sağına göstermeyeceğim.
Adam açıkta Tamam.
Ben senin soluna bakacağım.
Bir yerden sıkıyor da nereden sıkıyor bilmiyorum ya.
Headshot'lı markım.
Solunuz da var sanki ya. Soldan biri mi sıkıyor bana?
Sol var, sağ var. Arkadaş da koşuyor.
Bak işte ya.
Sağ
Nice be.
Abi.
Yapma be.
Dört kişiler. Alan dışı bunları oynatmasanız daha iyi olacak.
Kaldır. Kaldır.
Yok gerek yok ya, gelme bana gelme.
Kaldır.
Ya abi low'dayım da ne bileyim.
Hocam sen niye o kadar açıldın ya?
Kanka.
Yemin ederim elim soğudu oyundan benim ya.
Üstüme koysana, üstüme koysana.
Anladım hocam da.
Bir takım var.
Kaç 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 arabaya bin kaç kral. Gerek.
Bir de birini bayağı bir hitledim de.
Yemin ederim hayatımın en boş maçı amına koyayım ya. Kral elinize sağlık. Teşekkür ederim oyun için. Sesim geliyor mu?
Ha gel biraz.
Geliyor abi.
Hocam geliyor da kusura bakma ya.
Ha, elinize sağlık. Teşekkür ederim oyun için.
Solda koşuyor, solda koşuyor. Şurada. Yeşilde. Geri kaçtı o.
Bayağı bir hitledim o çocuğu.
Arka.
Şurada.
Benim üstüm gelmiş.
Oy. Evin içerisindeyim ben.
<clears throat> Çocuğum yeseydin.
Şu e, çizgime fazla göstermeyin. Onlar gelsin, onlarla R F I D yapacağız.
Solun ne oldu? Sol altın ne oldu?
Sağ alt dediğine çizgi olarak bir şey yapsana.
Su açtı.
Şu üç tarafı mı diyorsun?
Ha? Şu bizimkini vuranlar var ya. Su altı. Elektriğe inmişler.
Ya abim ya.
Sanki onlar devam ediyor da. Sen kaldır Johnny'yi.
Kask yok ya. Neyse. Piklemeyeceğim ya. Kasksız direkt düşüyor yok. <clears throat>
Şuraya inmişler adamlar. İndim onu. Koşuyor. Kaç tane yiyeceksiniz amına koyayım ya? Çukurdakileri ben kaç tane yiyeceksiniz?
Hocam sizin şuradalar çocuklar bu arada. üç numaradalar.
Çatıya çıkılmıyor mu bunun ya?
R3yber senin sağındalar ha çocuklar.
Arabaları şu sağımızda cover yapsanıza.
Aynen.
Şu ağacın oraya bir pushlasak iyi olur ha.
Bombam var, istiyorsan sallayayım mı?
Bombalarla yakına gidiyorum.
Salla abi salla.
Helal. Helal.
Vibe vibe vibe.
Bitti bitti bitti.
Sol altımızı.
O evden sıkıyor.
Biz orada kalalım.
Okey okey.
Ev çıkması lazım.
Arabaları alalım, oraya geçelim. Esin oraya.
Ya bana kask lazım ya, var mı kask?
Aa, yolda yolda açık, yolda açık, yolda açık.
Şu yoldakini vursanıza.
Lan düşme. Dur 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 dur.
Kanki şu an bir loot'tayız.
Araba.
Aynen şu evdeki. Ah. Alamadı arabayı. Bomba var mı?
O var bende. Evin solundalar mı?
O, kırmızı arabanın arkasında. Evet. Evin solunda kırmızı araba var ya.
Attım iki tane nade.
Koştu. Koltuğun içine yattı ya.
Şu yoldakileri çok vurdum ya.
Koşuyor. Güzel.
Peki.
Kit var mı orada?
Şurada duralım. üçe üçe gidelim üçe.
Önümüzde. Ağaç arkası.
Uzak ağaç mı?
Evet evet.
Tamam hocam, onu birlikte vuracağız şimdi. Bir ağrı kesici basıyorum.
Canı çok az. Helal.
O düştü. Low'da çocuk diğeri.
O, aynen. Görmüyorum.
Ee, şey uzakta uzakta. Onlara çok fazla oynamıyorum. Alan bizde. R3yber. Oyun bizde, oyun bizde ya. Sıkıntı yok. Tamam öldü.
Helal.
üç ve üç.
Ey, soldan bir yerden görüyor beni ya.
Smoke atayım mı? Geleceğim mi?
En sağda oynuyorum. Onun sağına doğru. Ne diyorsunuz? En sağda.
Kanki dikkatli oldu. üç ve üç zaten. Oyun bizde bak. Bizde durursan
Benden haberi yok. Bize kaçtı en sağ.
Düştü o.
Helal.
Oynayalım artık. Sen en sağlı yardır. Tamam, o da aynı yerdeymiş. Diye M yirmi dörtlü de hitli. Çok iyi. Son bir, son bir şuralarda. üç numara tarafındaydı.
Tamam ben solo oynuyorum. Benim flash'ım.
Okey, sen de sollu. İlkini kaldırmış olabilir. Kaldırmamış da olabilir.
Helal.
Söyleyeyim mi? Alana noklandım ha. Adama noklanmadım. <laughs> Pisliğim amına koyayım.
Güzel.
Güzel oynadık.
Ay.
Harbi adamı adam adam ayıp oldu ya.
Kime?
Aytu var ya. Çocuk hiç oynayamadı ya.
Sanki biz habire şey yapıyoruz ya. Ve G G. Hadi bakalım.
Ömer gideceğim mi?
Biz atıyoruz bir bir tane daha yoksa çıkıyoruz mu?
Bir de son bir hemen patlatalım mı?
Olur.
R üç ber.
Devam edelim mi Ranked ya? Sen istersen yan hesaba gir kanka.
Niye? Oynayamıyor mu beraber?
Şu şey ya, S M G görevi var da shotgun.
Ha.
Hemen bir onu bir full push yapalım. Johnny abimizi şey yapmayalım.
Aynen bir normal yapalım o zaman. Ben niye hazırda bekliyorum? Söyleyeyim mi? Harbi bugün var deli gibi win aldık ha. bir, iki, üç, dört, beş.
Kaç tane aldık lan biz bugün?
beş tane win almışsınız kanka.
altı lan.
altı tane pardon. Bir tane de ikinciliğimiz var.
İkincilik çok var oğlum.
Ha, ikincilik çok var mı sana? O dünküler mi sana? Bugün var mı?
Son yirmide iki.
Ya bugün üç maç satmışsınız. O da çok anlık yani.